Arkadaşlar herkese merhaba. Bir diyetisyen, bir eczacı yayınımızın bir yenisiyle daha birlikteyiz. Bugün yine Esma ile birlikte bir sunum gününde buluştuk. Esma'dan bugün sunum dinleyeceğiz. Daha önceki yayınlarımızı, bu serimizi izleyen arkadaşlar aşinadır. Ama ilk defa izleyecek arkadaşlar için ben bir giriş yapmak istiyorum. Biz e, Esma Duran'la birlikte bir diyetisyen, bir eczacı diye böyle bir yayın serisi başlattık. İkimiz de kendi bölümümüzle alakalı ya da kendi ilgi alanlarımızla alakalı merak ettiğimiz konularla alakalı sunumlar ve araştırmalar yapıyoruz. Bu araştırmaları da burada Zoom üzerinden sizlere sunuyoruz. Bugün de Esma bizlere sporcu içeceklerini anlatacak. Esma merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum Şahin.
O zaman yavaş yavaş sunuma geçebiliriz. Esma bugün bize bir sunum hazırladı arkadaşlar. Sporcu içeceklerine dair bir bilgilendirme sunumu hazırladı. Biz de Esma'dan bu sporcu içecekleri hakkında geniş bir bilgi edineceğiz. Esma, hazırsan yavaş yavaş sunuma geçebiliriz.
Tamam, ben hemen paylaşıyorum ekranımı.
Tabii ki.
Bir dakika. Şu an görünüyor herhalde.
Evet, şu an bende ekranın görünüyor. Evet Esma.
Tamamdır. Ee, öncelikle herkese merhaba tekrardan. Ee, bugün size Şahin'in de dediği gibi sporcu içeceklerinden bahsedeceğim. Spor ya da sporcu içecekleri ikisi de kullanılan e, terimler. Ama öncelikle e, sporcu içeceklerine geçmeden önce suyun öneminden bahsetmek istiyorum. Yani çünkü aslında e, az sonra da bahsedeceğim size. Sporcu içecekleri e, zaten suyun, e, sıvının ve elektrolitlerin yerine konması amacıyla kullanılan içecekler. Bu nedenle bir ilk önce bir suyu tanıyalım. Suyun önemi nedir bunu e, anlatayım istedim. E, zaten pek çoğumuz biyolojiden de biliyoruz pek çoğunu. İşte besinlerin sindirimini, emilimini, hücrelere taşınmasını, besin ögelerinin hücrelerde metabolizmaları sonucu oluşan atıkların atılmasını, taşınmasını, yine eklemlerde kayganlığın sağlanması, elektrolitlerin taşınması ve vücut ısısının denetiminde bizim için önemli rol oynuyor. Ee, elbette tabii aktivite durumuna göre vücut su dağılımlarımız da değişiyor. Biliyorsunuz ki bebekte en fazla bulunurken yaşlılığa doğru e, vücut sıvı oranımız da azalıyor. E, tabii vücut su oranı yaşa, cinsiyete, şişmanlık, zayıflık, zayıflık gibi durumlara da bağlı olarak değişiyor. Aynı zamanda dediğim gibi aktivite durumundan da etkileniyor. Aynı zamanda işte ateşli durumda, hastalık durumunda, enfeksiyon durumunda, e, işte e, vücut e, spor ağırlığına göre, yani ağır vücut aktivitelerine göre işte bu vücut sıvısı dengesi tamamen değişebiliyor.
E, vücuttaki kas miktarına bağlı olarak da yüzde elli elli yetmiş beş arası e, vücudumuzda su bulunduğu e, gösterilmiş. E, vücut sıvı dengesini e, sıvı alımı ve sıvı atımı şeklinde her iki şekilde sağlayabiliyoruz. Sıvı, sıvı alımının diğer adı rehidratasyon, e, sıvı atımı da dehidratasyon olarak geçiyor. Zaten sıvı alımını besinler, içecekler ve metabolik su olarak e, alıyoruz. Metabolik sudan kastımız ne? E, karbonhidrat, protein ve e, yağdan gelen aslında parçalanmasıyla oluşan suya e, diyoruz. Mesela işte yağ parçalandığında bir gram kadar bir su açığa çıkıyor. Bu bizim sıvı alımımıza e, yardımcı oluyor. Sıvı atımında da zaten idrarla, deriyle, solunum ve dışkıyla e, bunun belli bir dengesi sağlanması gerekiyor. E, tabii dediğim gibi bu sıvı dengesi de pek çok faktöre, ateşli hastalıklara, işte e, dediğim gibi şey spora, aktivite durumuna, e, pek çok duruma göre değişebiliyor. Şimdi farklı spor dallarına göre sıvı kayıplarını görüyorsunuz burada. Mesela yüz metre koşucuda sıfır nokta on beş kayıp varken basketbolda bir nokta yediye varan e, kayıplar gözlemleniyor. Hele ki maraton koşucusunda dört kiloya kadar su kaybettiği görülebilmiş. E, sıvı kaybının tabii ki çok fazla kaybedilmesi de çok e, iyi bir durum değil. Özellikle yüzde birlik bir kayıp aslında susama duygusu, vücut ısısını dengelemede zorlanma gibi bir e, sonuç elde ettiğimiz e, halde işte yüzde üç dörtlere çıkarsa bu yine fiziksel performansta bir azalış ya da kas kasılmasında dayanıklılık, konsantrasyon kaybında azalış gözlemleniyor. E, aslında bunları istemediğimiz için genellikle işte sporcularda bu dengeyi sağlamamız önemli. yüzde sekiz oranında olursa baş dönmesi, aşırı yorgunluk, soluma güçlüğü gözlemlenirken yüzde onda da e, çok ciddi olduğu zaten belirtiliyor. Kas spazmları, aşırı yorgunluk, dolaşım ve böbrek yetmezlikleri e, gözlemlenebiliyor. Ozmotik basınç nasıl artıyor? E, işte sıvı kaybı gözlemlendiğinde elektrolitlerin de aslında vücudumuz oranla fazla miktarda bulunduğunda e, ozmotik basıncı aynı zamanda işte A D H miktarının e, artması da A D H, A D H hormonunun artması da etkiliyor. E, bu tarz sorunlarla aslında böyle ciddi sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Şimdi dehidratasyona geldiğimiz zaman işte vücudumuzdaki aslında e, sıvının dengesizliğinin ortaya çıkması, yani sıvının eksik olması gibi düşünebiliriz. Özellikle e, bizim elektrolitler bu anlamda çok önemli. İşte sodyum, potasyum, klorit, fosfat, kalsiyum, magnezyum gibi elektrolitler sıvı dengesine bizim yardımcı oluyor aslında. E, dayanıklılık ve ultra dayanıklılık sporcularında buna dikkat edilmesi gerekiyor. E, işte dayanıklılık sporcuları dediğimizde maraton koşucuları, işte üç bin iki yüz metre koşucular şeklinde onları düşünebilirsiniz.
E, bunlarda hiponatremi dediğimiz e, sodyumun aslında vücutta olması gerekenden az bulunması, yüz otuz beş miliekvivalan litreden e, daha az bulunması sonucunda e, aslında hiponatremi görülüyor. Bu hipon-, hiponatremi de aslında şöyle bir e, sıkıntı ortaya çık- çıkabilir eğer ki e, önleyemezsek bu durumu. E, mesela işte kas e, spazmlarından bahsetmiştik. Bir de e, beyinde lezyonlar gözlemlenebilir. Yine aynı şekilde e, kalpte sıkıntılar, kalp yetmezliği gibi sıkıntılar oluşabilir. E, tabii ki bizim öncelikle beslenmeyi sağlamamız gerekiyor sporcularda. E, bunun için zaten sporcu diyetisyenleri var biliyorsunuzdur. E, bir kere ilk önce bunların genel e, hedeflerine baktığımızda, iki temel hedefe ayırdığımızda genel sağlık durumunu iyileştirmek birinci hedefimizken e, sporcunun performansını iyileştirmek de ikinci hedefimiz oluyor. E, sporcunun performansını iyileştirmek için de aslında hidrasyonu, e, yani sıvı dengesinin e, olumlu yönde etkilenmesi şeklinde düşünebilirse hidrasyonu sağlamamız gerekiyor. Sıvı alımının yeterli alınmasını da sağlamamız gerekiyor. Bunun için de dediğim gibi sporcu içeceklerini kullanıyorlar. E, hidrasyonu sağlamak elbette her zaman sporcu içecekleriyle olmaması gerekiyor. Yani her önüne gelen sporcu içeceği kullanmaması gerekiyor. Eğer aktivite bir saatten az sürüyorsa su iyi bir seçim olabilir ama aktivite bir saatten fazla sürüyorsa spor içecekleri daha iyi bir replasman içeceği. E, bu anlamda önemli bizim için. E, peki bu spor içeceği dediğimiz nedir? E, karbonhidrat, sıvı, elektrolitlerin hızlı bir şekilde yerine konmasını sağlamak amacıyla formüle edilmiş e, elektrolit içeren ürünleri ifade eder. Aynı zamanda bir miktarda enerji de sağlıyorlar bunlar. Zaten içeriklerinde karbonhidrat nedeniyle. E, en çok karıştırılan şeylerden birisi enerji içeceği ve sporcu içeceğinin aslında aynı şey olup olmadığı elbette farklı şeyler. Ee, bir kere zaten sporcu içeceğini az önce de bahsettiğimiz gibi e, karbonhidrat, sıvı, elektrolitlerin hızlı bir şekilde yerine konulmasını sağlamak amacıyla formüle edilmişken enerji içeceklerinde genellikle zaten hepsinde neredeyse kafein içeren işte taurin, e, glukonolakton ya da işte inositol gibi pek çok e, farklı bileşikler içeren, aynı zamanda işte e, renklendirici, koruyucu e, gıda bileşenlerini içerebilen vitamin, mineraller, yine karbonhidratlar da içeriyor ama e, tamamen farklı aslında.
E, peki bu hani fark neyden kaynaklanıyor? İşte enerji içeceklerinde şeker miktarı çoğunlukla spor içeceklerinden fazla oluyor. Bu nedenle de sindirim emilimi daha uzun sürüyor ama bizim istediğimiz neydi? Ee, hızlı bir şekilde aslında emilimini sağlayıp e, o anda mesela zaten spor esnasında da sporcu içeceklerini kullanabiliyorlar. İşte bu sporcu içeceklerini e, yudum yudum içtiklerinde e, bir anlamda da kendilerine e, bir ekstra şey sağlıyorlar, e, katkı sağlıyorlar. İşte spor içecekleri yerine enerji içecekleri tüketildiğinde yine yüksek şeker konsantrasyonu rehidrasyonu yavaşlatıyor. Yani sıvın, sıvının yerine konulmasını yavaşlatıyor. Bu yüzden uzun süreli yoğun aktivitelerde uygun olmadığı gözlemlenmiş. Ayrıca spor içeceklerinin kafein içermeyip uyarıcı etkiye sahip olmadığını da belirtmek istiyoruz. Bu e, hatta geçenlerde sanırım e, bir e, profesyonel sporcu ilaç içerken içerisinde kafein olduğu iddiasıyla sanırım şey olmuş. E, bilmiyorum biliyor musun Şahin ama e, şey dışı edilmiş, yani oyun dışı edilmiş. E, ilacın içerisindeki içeriği bilmediği için sanırım. Bu anlamda da hatta e, spor eczacıları daha çok e, sanırım etkin rol oynuyor. İşte enerji içeceklerinin yüksek karbonhidrat konsantrasyonuna sahip olmaları nedeniyle yine egzersiz sırasında e, substrat kaynağı olmaya ve rehidrasyon sa- sağlamaya uygun olmadıkları belirlenmiş. E, şimdi sporcu içecekleri bizim karbonhidrat ve elektrolit kombinasyonu olarak formüle edilmiş içecekler. Bunlar bize temelde neler sağlıyor? Bir kere enerji sağlıyor. İşte e, buna uygun zaten besin ögelerini, işte karbonhidratını, yağını, proteinini zaten ona uygun e, sporcu diyetisyenleri ayarlıyor. E, onun dışında su, su emilimini kolaylaştırıyor, terle kaybedilen elektrolitleri yerine koyuyor, sıvı tüketimini teşvik ediyor aslında bir yandan da ve e, kan glikoz seviyelerini arttırarak karbonhidrat e, oksidasyonunu iyileştirmek ve yorgunluk hissini de azaltmak için bizim için önemli. Şimdi sporcu içecekleri temelde üçe ayrılıyor. Hipotonik, izotonik ve hipertonik olmak üzere. E, hipotonik içecekler genellikle yüzde dörtten daha az oranda karbonhidrat ve sıvı e, elektrolit içeriğine bağlı e, olan içecekler. Aslında bunlar da temelde ayıran şeyler zaten karbonhidrat ve elektrolit dağılımları. Hipotonikte işte yüzde dörtten daha azken bu karbonhidrat elektrolit dağılımları izotonikte yüzde altı sekiz oranında var. Hipertonikte de yüzde sekizden daha fazla oranda e, karbonhidrat ve elektrolit içerdikleri görülmüş. E, Genellikle hipotoniyi bir kere hani sadece sıvı gereksinimi olan jokerler ve jimnastikçiler gibi sporcularda kullanılıyor. İzotonikte mesafe koşu ve takım sporlarında e, kullanımı uygun görülmüş. Aynı zamanda da e, bu dayanıklılık ve ultra dayanıklılık e, sporcularında da iyi etki gösterdiği e, gösterilmiş. Yine hipertonikte e, glikojen sentezini arttırmak için tabii ultra dayanıklılık egzersizlerinden sonra kullanılması e, öneriliyor. Aslında spor ağırlığı ne kadar artıyorsa hipertoniye o kadar e, ihtiyaç artıyor gibi düşünebiliriz. Tam olarak mantığı o şekilde. E, bir kere hani spor içeceğini tamam içiyorlar ama bir yandan da nasıl içeceğimiz de önemli tabii. Sporcular antrenman sırasında e, spor içeceklerini tek seferde değil yudum yudum içmeli, la, içmeleri gerekiyor. Zaten hani belki e, gösteriliyor direkt kafasına dikiyormuş gibi e, resimler falan oluyor ama e, normalde o şekilde değil. Böyle hem spor esnasında veya spor sonrasında bunu yudum yudum e, aralıklı aralıklı bitirmeleri gerekiyor. Eğer bu şekilde olmazsa e, çeşitli sıkıntılar e, gözlemleniyor. İşte dental erozyon dediğimiz dişlerde e, bir erozyon söz konusu oluyor ya da obezite, böbrek taşı oluşumu, gastrointestinal problemler gibi problemler oluşabiliyor. Evde sporcu içeceği de hazırlayabiliyoruz aslında. Özellikle sporcu diyetisyenleri genellikle hazır kullanmak yerine e, böyle evde hazırlattırıyorlar hatta böyle e, içeriğini de bildikleri için aslında. Enerji içecekleri için de böyle evde hazırlanan formüller var ama e, sporcu içeceğini konuştuğumuz için tabii şu an bundan bahsediyoruz. E, yüz mililitre özellikle burada mesela bir tanesini ele alacak olursak yüz mililitre konsantre portakal suyu veya elma püresi, bir litre su, bir tutam tuz, malzemeleri karıştırın ve soğutun demiş. Şimdi e, burada aslında baktığınızda hipotonik, izotonik ve hipertonik arasında sadece portakal suyu ve elma püresi miktarları e, değişmiş. Mesela hipotonikte yüz mililitre iken izotonikte iki yüz mililitreye çıkmış. Diğerinde de dört yüz beş yüz mililitreye çıkmış. Ama normalde sular ve tuzlar aslında aynı. İşte az önce bahsettiğimiz karbonhidrat ve elektroliti aslında biz e, portakal suyu veya elma püresinden karşılamışız. Diğerleri de zaten e, bir tutam tuzdan da zaten sodyum geliyor. İşte hiponatremi e, şeyine karşı. E, Hindistan cevizi ve süt gibi ya da pancar suyu gibi şeylerin de sporcu içeceklerinde kullanıldığı görülmüş. Şimdi süt dediğimiz zaman e, özellikle karbonhidrat içeriğinin bu ticari sporcu içeceklerine benzemesi yönüyle bizim karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda içerisindeki proteinler de bizim e, sporcu performansında etkili, işte kazein gibi proteinler etkili olduğu görülmüş. Hindistan cevizi suyu da e, yine aynı şekilde bizim elektrolit bakımından sporcu içeceklerine benzeyen e, ve sıvı bakımından sporcu içeceklerine benzeyen şeylerden. Ama şimdi Hindistan cevizi suyu ve Hindistan cevizi sütünü tabii karıştırmamamız gerekiyor. İkisi farklı şeyler. Hindistan cevizi suyu daha çok dediğim gibi kullanılıyor. E, pancar suyu da zaten performansı arttırmada kullanıldığını duymuşsunuzdur muhtemelen. Kırmızı pancarın suyunu kullanıyorlar genellikle. E, şimdi Amerikan Spor Hekimliği Koleji'nden aslında e, öneriler vardı böyle sporculara yönelik. Onları da koyayım istedim sizlere. E, egzersizden önce ve sonra tartılmanızı öneriyorlar. Özellikle sı- sıcak havalarda. Bunu da ne için yapıyorlar? Sıvı kayıplarını görmek için. E, hani yüzde sekizlere, onlara kadar bir sıvı kayıplarını gözlemlemiştik az önce. Bu nedenle öncesinde ve sonrasında ne kadar sıvı kaybımız olmuş bunu da görmek için e, tartılıyorlar. Yine egzersiz sırasında her sıfır nokta beş kilogram kayıp için iki su bardağı sıvı tüketin. Müsabaka sırası ve öncesinde sıvı tüketimini sınırlamayın. Antrenman ve müsabakada iki saat önce en az bir iki su bardağı sıvı tüketin. E, egzersizden hemen önce en az yüz yirmi iki yüz kırk mililitre sıvı tüketin ya da antrenman ve müsabaka sırasında on beş yirmi dakika arayla en az yüz yirmi iki yüz kırk mililitre sıvı tüketin şeklinde bunları zaten koydum. Siz de e, merak ediyorsunuz, bu şekilde e, devam ettirebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Toplam sıvı alımının da yüzde sekseni içilen suyla kalan da yüzde yirmi ikisine içeceklerle karşılanması e, kısmı bizim için aslında önemli. E, bunun dışında geçebiliriz buna. Şimdi e, aslında ama biz sıvı kayıplarını, işte elektrolitleri e, kullanmak amacıyla, yani yerine koymak amacıyla biz sporcu içeceklerini kullanıyoruz ama bunu nasıl anlayabiliriz? Hani sağlanıp sağlanmadığını. İşte az önce bahsettiğimiz gibi mesela vücut ağırlığının takibi yapılabilir. Egzersiz öncesi ve sonrasında ne kadar sıvı kaybetmiş buna bakılabilir. Yine idrar rengi takibi yapılabilir. İşte burada zaten koydum e, parametreleri de. E, açık olduğu zaman e, en açığında en iyisi, sonra iyi, e, orta şeklinde gidiyor zaten. E, fakat bunlar tabii ki ilaçların kullanımına bağlı olarak da değişebiliyor. Mesela demir ilacı kullandığında haliyle idrarının rengi de e, buna bağlı olarak değişecektir. O yüzden idrar rengi takibinde her zaman e, Doğru sonuç verebilir diyemeyiz. E, yine farklı böyle mikroskopla işte laboratuvarda incelemeler yapılabiliyor veya da böyle e, ileri teknolojilerden faydalanılabiliyor. İşte mesela şu en aşağıda e, koyduğum bilekliklerle ya da e, spor esnasında yine bacağının arkasına takılan şeylerle hidrasyon e, takibi yapabiliyorlar. E, onun dışında işte yüzde olarak vücut ağırlığı değişimine baktığımızda iyi hidrate olmasını yüzde birle e, artı bir ile eksi bir arasında, hafif dehidratasyona doğru gittiğinde yüzde eksi bir ve yüzde eksi üç kayıp olduğunu görmüşüz. Yine orta dehidratasyonda yüzde eksi üç ile yüzde eksi beş, ağır dehidratasyon da artık yüzde beşin üzeri olarak e, konumlanmış. Benim sunumum bu kadardı. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Esma, gerçekten benim için de çok bilgilendirici oldu. Bu şey demir şeyinde de dediğin gibi ilaçların konsa- şey kullanılmasıyla bu e, sporcu içeceğinin konsantrasyonunun kullanılması miktarında değiştiğinde aslında şey ya, buradakilerin hepsi profesyonel sporcular için böyle çok kontrol edilebilir şeyler zaten. Onlar çok hekimlerle, diyetisyenlerle çalıştıkları için onlar bu süreçte çok sıkıntı yani yaşamıyorlardır diye düşünüyorum ama burada daha amatör spor yapıp da aslında neyin ne olduğunu birbiriyle karıştıran arkadaşlar için bence çok daha faydalı olacaktır. Bir de ben şeyi, yani sporcu içeceğiyle enerji içeceğinin böyle birbirinden farklı olması, aslında enerji içeceği biraz daha şey gibi duruyor burada.
Hı hı.
Nasıl diyelim? Ee, sanki böyle daha çok enerji almak için, yani e, böyle anlık bir enerji almak için, ama sporcu içeceği daha sağlıklı böyle benim anladığım kadarıyla. Çünkü genel itibariyle böyle bende bir kanı var.
Hı hı.
Spor, yani enerji içecekleri böyle çok kullanmak yani çok böyle sanki sağlıklı da gelmiyor bana böyle. Çünkü insanlar çok fütursuzca kullanıyorlar.
Evet.
Böyle özellikle sınav dönemlerinde olsun, özellikle yolculuklarda olsun, böyle hani uykusuz kalayım, şey uykum gelmesin diye falan kullanıyorlar. Bana çok sağlıksız gel- geliyor. Ki zaten endüstriyel ürünler olduğu için bunlar muhtemel ki burada şey de var.
Hı hı.
Sen orada yazdın ya, bunlar diyetisyenler, sporcu diyetisyenleri hazır bulundurmuyor, hazırlıyorlar diye.
Hı hı.
Yani aslında bunun da doğal olmasının ne kadar önemli olduğunu sanki ben oradan anladım. Bir de şeyi merak ettim orada. Burada şeyi anlatıyor ya, e, şey pardon, hani hipo, hipertonik, izotonik ve hipotonik hazırlanmasını falan söylüyor ya, o miktarları. Ben orada şey anlamadım. Niye orada soğutun diyor? Mesela diyor ya bir gram tuz koyun, bir litre su koyun, işte elma püresi, portakal püresi ekleyin falan diye. Orada niye şey yazıyor? Soğutun yazıyor. Yani bu sporcu içecekleri soğuk mu içilmesi gerekiyor?
Yani ilk önce sanırım o e, malzemeleri ekleyip daha sonra kaynatıp o şekilde içemeyecekleri için.
Ha, anladım anladım. Yani yani diyorsun ki anladım. O, o- onlar kaynatacaklar yani onları değil mi o püreyle püreler.
Hı
Ha, ben şey tarzında düşündüm. Ee, şey gibi e, bunları ezecekler.
hı,
Sonra üzerine su dökecekler. Sudan sonra hani posasını ayırıp soğuk olarak hani ama kaynatmasıysa e, şeyi ise anladım.
hı
Yani hazırlanışta bir farklılık var aslında.
hı, hı hı. Yani ben o şekilde anladım. Yani şeyden orada kaynatıp ondan sonra soğutulmasından bahsediyor ama e, zaten şeyler de sporcular da muhtemelen ılık olarak tüketmeyi pek e, vücut ısısına yakın olması aslında şeyin böyle sıvı su da olsa aynı şekilde sporcu içecekleri de olsa e, daha iyi oluyor ama ticari olanlar tabii ki değişebilir.
Anladım.
Bilmiyorum soğuk içiniz diye bir sporcu içeceğinde yazıyor mu ama e, o şekilde yani.
Anladım. Ama normalde endüstriyel olarak satılan so sporcu içecekleri de var tabii değil mi? Yani hazır olarak e, yani ürün haline getirilmiş sporcu içecekleri de var.
Hı hı. Evet.
Benim için de çok.
Evet aslında e, bizim orada bahsettiğimiz çoğu şey zaten ticari sporcu içecekleri adına konuştuğum şeylerdi.
Hı hı.
Hani ticari olarak satılanlar üzerinden konuştum ama dediğim gibi hani evde hazırlananlar da var. Hatta bunların işte e, merak edenler varsa yine kaynağını da e, izleyip yani gönderebilirim onlara da.
Çok teşekkür ederim Esma. Benim için de gerçekten çok bilgilendirici oldu böyle. En azından böyle e, yani enerji içeceği ve sporcu içeceğinin zaten bir de şey var orada. Yani kafeini gördü mü insan böyle bir acaba bunu çünkü yani kalp ritmin, ritminde olsun, karaciğerde olsun, böbrekte olsun harabiyeti böyle kontrolsüzce kullanılmasının harabiyeti ciddi anlamda ben yani benim de böyle hani hiç kullanmak istemediğim ve kullanmadığım şeylerden bir tanesi.
Evet. Yani aslında bir yandan kafeinin olumlu etkileri de var elbette, hani odaklanmamızı, konsantrasyonu artırıyor ama dediğim gibi konstra yani kontrolsüz kullanımı da sıkıntıya yol açabiliyor. Bir de hani dediğim gibi bu hani bahsetmiştim ya, ilaçta mesela kafein bulunduğu için özellikle profesyonel sporcularda e, risk olabiliyor.
Dikkat edilmesi lazım.
Hani bir şey e, ne di- ne deniyor ona tam bilmiyorum.
Doping, doping olarak belki algılanıyor olabilir.
Heh,
Evet, yani bu ilaç takibi ya bu belki olimpiyat sporcular için, profesyonel sporcular için yani çok önemli, yani şöyle önemli değil.
aynen.
Zaten onlar çok böyle büyük kontrollerden, çok böyle büyük bir şey mentörlük alıyorlar, koçluk alıyorlar yani bu anlamda hekimlerden, diyetisyenlerden, işte yeni yeni Türkiye'de ve dünyada artık böyle konuştuğumuz spor eczacılarından falan.
Hı hı.
Ama en azından böyle amatör sporlarla ilgilenen ve amatör çalışmalar yapan arkadaşlar için de böyle bir bilgilendirici bir şey olmuş oldu bizim için de. Ben çok teşekkür ediyorum sunum için.
Evet.
Rica ederim, ne demek. Bu arada şuna da son bir ekleyeyim. Yani şimdi amatör sporcularda aslında çok fazla sporcu içeceğine gitmek de çok mantıklı değil gibi. Ama eğer gerçekten ağır oluyorsa, e, egzersizleri mesela çok ağır yapıyorlarsa, dediğim gibi hani bir saatten fazla sürüyorsa işte sıvı elektrolit kayıplarını kendileri zaten kontrol ediyorlardır. En azından bu e, söylediğim gibi vücut ağırlığı kayıplarına bağlı olarak bir kendileri kontrol ederlerse o, o şekilde E, sporcu içeceği kullanmaları, tüketmeleri yine daha iyi olur tabii. Yine çok da şey hani yük bindirmek de iyi bir şey değil.
Kesinlikle.
Hani vücuda sporcu içeceği alıp, o da önemli. Son olarak onu.
Çok doğru. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Esma, benim için de çok bilgilendirici bir sunum oldu böyle. Her hafta yaptığımız karşılıklı sunumlarla. Ee, zaten gelecek haftada ben de yine bir sunum hazırlayacağım. O sunumu e, seninle ve arkadaşlarla paylaşmaya çalışacağım. Bizi izleyen tabii ki teşekkürün en büyüğünü sana ediyorum ve bizi izleyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Bir diğer yayında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Görüşmek üzere.